Arkadaşlar merhaba, ben Halim. Hepinize selamlar, sevgiler. Ücretsiz WooCommerce eğitimlerimize devam ediyoruz. Bugün yine çok çok özel bir eklentiden bahsedeceğim. Eklentimizin adı One Click Chat to Order eklentisi. Ne işe yarar? WhatsApp'la sipariş vermeye olanak sağlar. Yani normalde ben daha önce kanalımda bir WhatsApp ekleme videosu anlatmıştım. O sadece sitenin sol altına ya da sağ altına bir WhatsApp butonu eklerdi. Bu eklenti sayesinde ürünlerin içine de WhatsApp butonu ya da mağazada kategori sayfalarına da WhatsApp butonu ekleyebilirsiniz. Bu sayede kullanıcıların hangi üründen sizinle iletişime geçtiklerini rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Ben eklentiyi daha önce test etmedim. Sizinle birlikte şimdi beraber kurulumunu yapalım. WordPress yönetim paneline geçiş yaptıktan sonra eklentiler yeni ekle alanına geldim. Sağ üstte yer alan eklentilerde ara alanına One Click Chat to Order olarak bir arama gerçekleştirdim. Zaten bir tane çıktı. Şimdi kur diyerek web siteme kuruyorum. Eklenti kurulduktan sonra etkinleştirdim. Akabinde şurada sol altta admin panelde ayarlar menüsünün altına ayarlarımız geldi. Şimdi WhatsApp numaraları diyor. Buraya hemen bir tane yeni WhatsApp numarası ekleyelim. Ne diyelim? Satış temsilcisi diyelim. Buraya şöyle numara girelim. WhatsApp numaramızı ekledik. Akabinde hemen bakalım, yeni numara eklemeye buradan yapıyorsunuz. Global ayarlarımızı da buradan yapıyoruz. Eklenti İngilizce olarak geliyor. Hani birazcık İngilizce bilgisi gerekebilir ya da Chrome kullanıyorsanız şuradan sağ tıklayıp Türkçe diline çevir derseniz de çevirir. Hemen bir bakalım şimdi. Numaralarımız burada mevcut. Geri gelelim. Basic ayarlarımıza bakalım. Dismiss Notice demiş. Web API olarak kullansın. Butonu göster dedim. Bakın burada single product içinde göstereyim mi diyor. Göster dedim. Gerekli WhatsApp numarasını buradan seçtim. Butonun pozisyonunu burada after add to cart buton, yani sepete ekle butonundan sonra, önce ya da kısa açıklamadan sonra gibi seçenekler var.
WhatsApp ile neymiş bu? He, tamam, bu tıklandığında gidecek mesaj. Merhabalar, ürün sipariş vermek istiyorum diyelim. Müşteri bunu yazıyor. Şuraya WhatsApp ile sipariş ver diyelim. Yeni sayfada açsın. Fiyatı eklemesin mi diyor burada. Ürün bağlantısını silsin mi? Hayır, silmesin tabii. Şunları hemen Türkçeleştirelim. Adet, fiyat, bağlantı, toplam ücret, ödeme yöntemi. Ne varmış? Bir de teşekkürler varmış. Ayarlarımızı kaydedelim. Tamam. Şimdi şurada bir mağaza sayfasında bir yenileyelim bakalım geldi mi? Buraya gelmedi. Ürün içine geldi mi? Ona bakalım. Bakın buraya ürün içine geldi burada, görüyor musunuz? Önce bir ürün ekle diyor. Tamamdır. Sepetimizi doldurduktan sonra buton aktif hale geliyor arkadaşlar. Bu arada bunu da öğrenmiş olduk. Varyasyonlu ürünlerde bu şekilde. Eğer ki şimdi buradan bunu tıklarsa müşteri WhatsApp'a bağlanacak. WhatsApp'la birlikte bütün detaylar buraya geldi. Bakın merhabalar, ürün sipariş etmek istiyorum. Test ürünü, sipariş, bağlantı adresi ürünün. Tamamı buraya geldi. Şimdi bir de mağaza sayfasına bakalım. Buraya ekleyebileceğiz mi? Şuraya. Şuradan floating diyelim. This will show floating WhatsApp buton. Kayan buton gösterecekmiş. Nerede gösteriyor? Bir deneme yapalım bakalım. Ürün içinde mi? Burada göremedim. Display options diyor. Hemen renklerimiz burada. İşte shadow, gölge vermek isterseniz onun ayarları burada. Mobilde gizleyin mi ya da masa üstünde gizleyin mi gibi seçenekler burada. Shop sayfasına bakalım. WhatsApp butonunu shop'ta gösterir demiş. Tamam, aradığımız buydu. Hemen bir geri gelelim. Sayfayı yeniledim. Bakın buraya da geldi. Buy via WhatsApp diye. Şuraya WhatsApp ile satın al diyebiliriz. Yine aynı şekilde merhabalar, sipariş vermek istiyorum diyebilirsiniz buraya. Yeni pencerede açsın. Yine fiyatı ve URL'yi koymasın mı gibi seçenekler var. Hayır, koysun. Bunları ellemiyorum. Hemen yenileyelim. Bakın WhatsApp ile satın al. Yine tıklandığında ilgili ürünü getirecek buradan. Sepet sayfasında aktif edeyim mi diyor. Hadi bunu da gösterelim arkadaşlar. Şuradan biz bir normal bir ürünü sepete kadar götürelim şimdi.
Sepeti görüntüle diyorum. Şöyle bir sepet sayfamız yok mu bizim? Bakalım. Tamam, yokmuş. Hemen yapalım onu. Şuradan durum menüsüne gidelim. Araçları ziyaret edelim. Varsayılan WooCommerce sayfalarını oluştur dedik. Tamam. Tamam, geldi. Bakın burada sepet sayfasına geldi. Hemen ayarlarımıza geri dönelim. Orada bir buton var. Onu da göstereyim size. Şurada kart sayfası, sepet sayfasında WhatsApp ile siparişi tamamla dedim. Yeniledim. Evet. Yani buradaki olay kafanızı karıştırmasın. Bu herhangi bir ödeme yöntemi vesaire değildir. Sadece müşteri siteden almak istemez de WhatsApp ile satış yapıyorsunuzdur. Hani onun için kullanabilirsiniz. Sepet sayfasına, mağaza sayfasına, ürünlerin içine, her yere bu butonu ekleyebilirsiniz. Benim videoda anlattığım gibi. Şurada ürün içine de gelmişti az önce. Tasarımlar tamamıyla farklılık gösterebilir. Bilginiz olsun. Benim eklenti hakkında anlatacaklarım bu kadar. Burada zaten eklentinin içinde videolu anlatımı da var yabancı dilde. Birden fazla da numara ekleyebiliyorsunuz. Başka bir şey yok herhalde. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana ulaşırsınız arkadaşlar. Videoyu beğenerek kanalıma abone olursanız çok sevinirim.